Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ister kahvaltıda ister beş çayı saatlerinde rahatlıkla yapabileceğiniz pişi tarifim olacak. Pişimizi hazırlarken öncelikle hamurumuzu kendimiz yoğuruyoruz ve instant maya kullandım ben arkadaşlar. on beş dakikalık pratik maya. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tabağın içerisine hamurlarımı e, yerleştirdim e, ve mayalanmaya bıraktım. Bu aşamada ben sizlere hamurun nasıl yapıldığını da söylemek istiyorum. Öncelikle e, çay kupalarım vardı benim. O çay kupalarından üç kupayı e, un olarak kullandım ve bir buçuk kupa da su kullandıktan sonra bir miktar şeker ilavesi ettim. Ve daha sonrasında çok güzel bir şekilde e, bir miktar da tuz ilave ediyoruz tabii. Yoğurdum. Daha sonradan dinlendirdim arkadaşlar. Böylelikle on üç tane bezem oluşmuş oldu benim. Sizler elinizdeki ölçü kaplarınızla doğru orantılı hareket edebilirsiniz. E, suyu yavaş yavaş ilave edin ki böyle yumuşaklıkta bir hamur elde edin. Hamurlarımızı açarken dinlendirdikten sonra lütfen un kullanmayın. Ne kadar geniş açarsanız o kadar e, nasıl diyeyim sertleşecektir. O yüzden çok çok büyük ve ince açmaya çalışmayın. E, dilerseniz merdane ya da oklava yardımıyla da yapamazsanız bu kadardan sonra birazcık da elle açabilirsiniz. Şimdi bu bir seçeneğiniz. Onun dışında bu kadar büyüklükte kullanıp devam edip e, kızgın yağda pişirirken şöyle e, yıkama tekniği vardır biliyorsunuz. Kaşığınızla yağınızı e, pişinizin üzerine attığınız zaman balon pişileriniz oluşacaktır. E, ben mümkün olduğu kadar şöyle hafifçe e, bir kasenin çapından biraz daha büyük çalışmaya gayret ettim. Un kullanmadım bilerek. Sizler de kullanmayın. O yüzden e, tezgahınıza da falan yapışmaması için her seferinde şöyle yer değiştirmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi aslında çok çok kolay. İnanın hamur yoğurmak biraz pratiklik gerektiriyor. İlk seferinde beceremiyor olabilirsiniz ama kesinlikle vazgeçmeyin arkadaşlar. Şekli de çok önemli değil. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz biraz açtıktan sonra bir kase ya da bardak yardımıyla yuvarlaklar elde edebilirsiniz. Hamurunuz dinlendikçe görmüş olduğunuz gibi bu şekilde elinizde de rahatlıkla açabileceksiniz. O yüzden hamur işinden korkmayın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar yapın ve e, sizler de ilerleyen günlerde derecenizin nasıl arttığını göreceksiniz. İnanın ben de ilk zamanlar çok çok iyi bir hamur açıcısı değildim. Hala da öyle olduğumu söyleyemem ama en azından pişilerimiz çok yumuşak. El açması böreklerim ise kesinlikle herkes tarafından tam not alıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar ne yapacağız? Yemeklerimize sevgimizi katacağız ki şifa olsun sevdiklerimiz yerken.
Şimdi gördüğünüz gibi istediğim incelikte açabiliyorum. Bu kadar inceliği, e, iki tane pişimi kullandım. Daha sonradan bebeklerim olduğu için bu kadar büyük açmadım. Görmüş olduğunuz gibi hemen zaten yağ, yağ ile buluştuğu andan itibaren hemen şişmeye başlıyor. Şimdi bu birincisi, en büyük olan. Daha sonra boylarını biraz daha küçülttüm açıkçası. Sizlere de, e, onları göstereceğim hemen. Şöyle. Ve daha küçük pişilerimi kızgın yağımın içerisine atıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bunlardan daha iyi verim aldım. Şöyle bakın, hemen üstüne hafif hafif yağ ilavesi ediyorum ki bakın şişmeye başlıyor. Yağ ile buluştuğu anda ve çabucak pişiyor. O yüzden ben üçer üçer, e, şeklinde hamurumu açtım ve üçer üçer pişirmeye gayret ettim. Çünkü her seferinde bir taneyi pişiriyorsunuz. E, ikisini pişirmek bazen, e, zor olabiliyor. Özellikle elinizde <laughs> kamera varsa. Şöyle, bunun da yönü değişmiş ama sizler görebileceksiniz sanırım. Birazdan editledikten sonra hemen videonun yönünü değiştireceğim sizler için. İçini de şu şekilde göstermek istiyorum nasıl piştiğini. Herkese afiyet olsun. Diğer anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.